Ses deneme 1 2 3 ses. Sahne geçişi yap istersen abi. Mesela 2'ye geç. Ses deneme. Şu yayını bir kapatayım ben. Ses deneme. Ses 1 2 3. Mesela burada bunun çıkma sebebi şey, sunum dosyası açık değil ya. Benim görüntü burada, hocanınki de burada gibi oldu ama hoca sunumu açtığı zaman hoca burada, sunum orada olacak. Ses deneme 1 2 3. Tamam abi, yayını kapat istersen. Şimdi
Yayını buradan durduruyorum.